Evet arkadaşlar, ben İlhan Koçak.
Yasin misafirlere çay şey yapın.
Yer ektirecekler. Buraya bir fabrika kuracaklar. Cenab-ı Allah nasip ederse, sağlık verirse kendilerin e, buradaki hasatına katılacaklar. Samsun'a kuracakları fabrikayı yanımızdaki dostlarımızla Taşköprü'ye kurmaya karar verdiler. İnşallah Cenab-ı Allah yolumuzu açık eder. Bir an önce de bu yapılması gereken bir şeydi. beş bin dönüm kendir ekimi yapacağız inşallah.
İnşallah.
Uğur abi.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Organizeden de yer alacaklar, fabrikasını kuracaklar. İnşallah Tarım Kredi Kooperatifimiz de burada Uğur abi. Ee, onlar da bize yardımcı olacak. Arak bir numaraydı. Ne oldu? Kendir gitti. Kendir gidince sarımsak da gitti. Değil mi Sayın Vekilim?
Kendi yerine sarımsak
Anlatmaya gerek yok. Sarımsağı at şey ilacı, organik gitsin.
Yok ettik, yok yok. Sarımsağı, beyaz altını zehirledik.
İnşallah bundan sonra eski haline gelecek Uğur Bey sayesinde. Sarımsak da değerlenecek. Kendirin ana yatağında Taşköprü olduğunu herkes bilecek.
Tamam da başkanım fiyat durumunu.
Şimdi çiftçiyi, şunu emin olun, çiftçiyi güldürecek. Onu bilin.
İnşallah.
Nasıl yapacak Uğur abi? Baştan anlatayım size. Biz anlattıklarını aktarıyoruz. Uğur abi kooperatifle anlaşacak. Hasatında Uğur abiler yapacak. Siz hasat yapmıyorlar. Hasadı ayaktan Uğur abiler yapacak makinelerle. Size yaptırmayacaklar.
Kağıt mı yapacak başkanım?
He?
Saka, saka gibi kağıt mı yapılacak bu?
Yok. E, liftini kullanacaklar.
Biz elyaf yapacağız.
Elyaf yapacaklar. Giyim sanayisinde kullanacaklar.
Liftinden elyaf
Yani sizin burada sadece yapacağınız yetiştirmek.
Yetiştirmek.
Başkanım yani burada şimdi bu çekim böyle mi yapılacak?
Siz karışmayacaksınız çekimine.
Yok, hayır.
Makineli tarım.
Makineli yapılacak. Siz tohumunu alacaksınız kooperatiften. Ekeceksiniz, yetiştireceksiniz. Hasat zamanında Uğur abi makinelerini getirecek. Hasatını yapacaksınız.
Yani bu şekil- bu şekilde aldım.
Hasatına da bu şekilde getireceksiniz.
Tamam.
O zaman ekeriz biz, niye ekmeyelim öyle?
Anladın?
İşleri kolaylaştı biraz daha.
İşleriniz kolaylaşacak yani.
Şimdi buradaki aslında çift, çiftçilerimizin en büyük sorunu bunu ekip yetiştirmek değildi.
Çekmek.
Bundan sonra çekmek,
Aynen.
Evet.
kurutmak, bundan sonrası problemli.
Evet. Tabii doğru.
Şimdi e, siz bu hale getireceksiniz tarlayı ki tohumunuzu biz vereceğiz.
Tamam.
Siz yetiştiriyorsunuz.
çok iyi.
Ondan sonra bu endüstriyel ölçekte hasatı yapılacak bunun.
İnşallah.
Makinelerle yapılacak.
O zaman iyi.
Hasatı yapılacak. Biz bunu tarladan bu şekilde alacağız yani.
Bu hale gelmesi kolay.
Siz orasına karışmayacaksınız.
Yani- Şimdi biz de biliyoruz.
O zaman tamam. O,
Biz Z kuşağı değiliz. Şu anki Z kuşağı Sayın Vekilim daha iyi bilir. Ne çekebilir, ne edebilir. Ben çocukluğumda ben çektim de ama ekemezler bile. Şöyle üç parmağınla atarsınız değil mi?
Evet.
Bazısı da uç da alır, sekiz kere atar.
Burayı, Burayı ben ektim yani.
Öyle mi? Nasıl ettin? Üç parmağınla mı sekiz kere mi?
Üç parmak.
Tane olarak düşürmesi lazım.
Yani yani.
Tane.
Ne ekebilir şu anki Z kuşağı? Sizler öğreteceksiniz. Öğretici olarak Z kuşağına.
Sana geçen telefon.
Hasatında zaten zor.
Söylediğim.
Hasatını zaten.
Aynen. Şimdi biz Türkiye'nin her yerinde yani bununla ilgili araştırmayı yaptık.
Samsun'da kendileri
Şimdi burada sizin atalarınız, dedeleriniz, babalarınız aslında bu işi yapmışlar. E, sarımsakla beraber bir sarımsak, bir e, kendiri münavebeli ekmişler. Çünkü kendir selenyumu topraktan yukarı çıkarıyor. E, sarımsağın da ihtiyacı olan selenyum aslında. Yani taş kö yetiştirmeye çalışıyorsunuz burada.
Hastalık oluyor.
Aslında çok da güzel bir şey değil o.
Evet.
Şimdi e, bu aslında sarımsağın alternatif bir ürün olmayacak. Pancarın da alternatif olmayacak. Sadece münavebeli dönüşümlü bazı çiftçiler bunu ekerken öbür sene öbür çiftçiler ekecek. Belki her sene aynı çiftçi ekmeyecek.
Değişik yani.
Değişik değiştirerek ekecekler. Biz aynı pancardaki gibi pancar kooperatifi nasıl çiftçiyle iletişim kuruyor, nasıl bir işbirliği yapıyorsa yaklaşık aynı metotla işbirliği yapacağız. Biz size dönüm başı ve e, belli bir boy ve kalınlık şeyleri söyleyeceğiz, miktarları söyleyeceğiz. Buna göre o ürünü yetiştirmenizi isteyeceğiz.
Tabii rehber de vereceksiniz bunların yanına.
Hepsi ziraat, tabii ziraat mühendisleri size destek olacaklar.
Yani
Yani hem ekerken destek olacaklar tohum verdikten sonra hem de ne kadar sulama yapacak. Buna ilaç verilmiyor zaten.
Verilmez.
Ee, yani ilaç ihtiyacı olmayan bir şey. Ee, sıklığı önemli. Bunu siz ektiyseniz eğer başarılı bir ekim yapmışsınız. Boyu da fena değil.
Ekime de bir makine
Çünkü biraz daha burada bile yani üç beş dönümlere inmiş neredeyse ekim. Şimdi bundan sonra üç beş bin dönümler ekilecek en az.
Endüstri olarak nereler, nerelerde kullanılacak?
Biz bunun e, e, lifini, yani o dışındaki sapın dışındaki lif var ya, o liften elyaf üreteceğiz. Buraya yani inşallah Taşköprü'ye yapacağımız zaten organize sanayi yapılacak tesis de e, elyaf tesisi olacak. Yani e, kenevirin, yani kendirin lifinden elyaf üreten tesisi yapacağız biz.
Elyaf. Yani elyaf nerelerde kullanılacak?
İplik.
İplik.
Evet, evet.
Giyim sanayinin olduğu her şey.
Diyelim.
Aynen.
Giyim sanayi.
İplik elyafı yapıyoruz biz. Evet. Onun için yapacağız. Bu arada tabii yan ürünleri olacak bunun. Yani tohumuydu, sapıydı, kıtığıydı, bunların hepsi değerlendirilir ayrı.
Hasat yaparken e, ben internette izledim, makine iki katlı biçerdi.
biz... Hı hı.
Önce yukarıdan tohumunu ve yaprağını alıyor.
Evet, doğru.
Yani tohum ve yaprağında e, bir değerlendirme olacak mı?
Tabii hepsini biz alacağız onların. Yani.
Yani biraz yeşil düşüyor. Ben izlemiştim şeyde.
Aynen.
Daha Toplantılara falan da gittim.
Doğru.
Köylü çiftçi para kazanabilecek mi yani? Minik yüzdelerle mi çalışacak?
Nasıl?
Yani,
Yani e, biz bunun bir hesabını yaptık. Ahmet abi nerede?
Evet, evet.
E, Ahmet abi buranın yerlisi biliyorsunuz. E, Katar Alüminyum'un e, sahibi. Bunun çalışmasını ve ön çalışmasını yaptık. Dedik ki biz, biz şu şartlarda e, çalışacağız, bu aralıklarda. E, Ahmet abi siz de bir bakın dedik yani. Hem çiftçilik de organize yapıyorlar çünkü.
Gayet uygun dedi yani bu, bu şartlarda yapılırsa bu. Çünkü e, bunun asıl zorluğu e, sökümüydü bunun. Yani çiftçilerimizin hep aklında bu kalmış.
Tabii tabii.
Çünkü o çok zor bir şey. Elle söküm yapılıyormuş.
Şey, Uğur abi çiftçi şunu öğrenmek istiyor.
Bu sıkıntılı bir şey.
Biz bunu ekersek yani tahmini bu üç aşağı beş yukarı olabilir. Yani net rakamları belli de olmasa ee,
Bizi tatmin eder mi yani çiftçiyi?
Şimdi Ahmet abi sen söyle istersen.
Evet.
Bence ben tabii ki ediyor da fazlasıyla edecek sizi tatmin.
Şimdi şimdi ben e, Kasiyat Kastamonu Şube Başkanı Ahmet Katar. E, şimdi de e, Uğur Bey'le görüştüğümüz zaman, e, ilk görüşmeleri yaptığımız zaman dedik ki biz pancar ekiyor köylümüz. Sana başka ürünler ekiyor, buğday ekiyor, şunu ekiyor, bunu ekiyor. Dönüm başına ne veriyorsunuz dedi. Dönüm başına dedi, e, sekiz yüz kiloya gelirse dedi iki bin lira. Yani kilo yok burada. E, eğer dönüm başı bin iki yüz kiloya geçerse iki bin beş yüz lira veriyorum dedi. Şimdi biz burada Kastamonu'daki pancar ekenlerle falan da görüştük. E, bayağı bir karlı geldi. iki bin yirmi senesinde de e, devlet dönüm başına yetmiş kuruş da para vermiş.
yedi yüz yetmiş
Yani bu durumda ne oluyor? iki bin yedi yüz lira köylü en düşük ihtimalle para almış oluyor burada.
Dönümünden.
Dönümünde.
dönümünden.
Sizin bakın kilo yok burada. Verimliliğinize göre bu artıyor. Ya, en düşük.
En düşük iki bin yedi yüz lira.
Yani dönümünden sekiz yüz kilo gelirse burada sizin iki bin yedi yüz lira, yani iki bin lira Uğur Bey'den alıyorsunuz.
üç bin iki yüz de olabilir bu.
sekiz yüz lira, yedi yüz lira devletten alıyorsunuz. iki bin yedi yüz lira alıyorsunuz. Eğer düşüğü,
En düşüyor. En düşüyor.
En düşüğü.
eğer bin iki yüz kiloya kadar çıkarırsanız bunu, mesela bu bin iki yüz kilo gelir diyorlar şu anki bunu.
Bu bin iki yüzden fazla bak. Bu çok güzel olmuş.
Şimdi bin iki yüz kiloya gelirse diyorlar yüz lira dönüm başına para, yedi yüz kuruş da devletten para alıyor, üç bin iki yüz lira.
Daha iyi olur tabii.
Şimdi burada <clears throat> burada e, hesapladığımız zaman şimdi tohumunu kendisi veriyor zaten.
Yani anlayacağınız üç bin liradan fazla geçecek.
E, siz sadece ekiyorsunuz, e, suluyorsunuz, bitti işiniz.
Çapa istemez.
Şimdi kolay yani.
Oldukça kolay.
Ben onun için e, Uğur Bey'e sıcak baktım.
Ha, çapa da yapabilirsen güzel olur.
Dedim ki bunu biz Kastamonu çiftçisine ektiririz dedim o zaman.
Evet.
Bizim de şimdi yapacağımız şey fabrikanın e, bitme eş güdümüne göre, bu önümüzdeki yıl olur, bir yıl sonra olur, neye göre yani planlanacaksa bu plana göre ekimi bu önümüzdeki sene bir miktar olur, öbür sene daha çok olur. Artık yani fabrikanın kapasitesinin full kapasite iş, hayata geçmesine göre buradaki çiftçilerin organize olması gerekiyor.
Yani siz de bir pancar gibi kota koyup şu kadar ekeceksiniz. Şu
Tabii
Aynen o kadar.
kadar
Tabii tabii.
size kooperatif ekleyecek zaten size bunu.
Yıllık kotalar vereceğiz biz.
Şimdi e, bizim anladığımız buradan şu oluyor. Tarım Kredi Kooperatifi arada aracı.
Aracı evet.
Sizin güvendiğiniz kim? Siz de, e, Uğur Bey'le anlaşma yapacak. Uğur Bey Tarım Kredi Kooperatifi'nin parasını ödeyecek. Çiftçinin parasını Tarım Kredi Kooperatifi ödeyecek. Yani e, devlet güvenceli olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum?
Peşin ödeme de var yani.
Peşin ödeme var.
Ya peşin ödeme de var.
Tabii tabii.
Tabii.
Avans ödemeleri de var bunda.
Avans.
Avans da var.
Avans da var.
Avans da var. Şimdi.
Şimdi ben bir konuya alındı.
Aldı.
Şimdi şöyle düşünün. Ben geçmişe şöyle bir baktım. Öyle verdikleri rakam çok
Dolu. Dolu verimli.
Soracağız şimdi.
gerçekçi rakam. Hatırlayın.
Suladığın Denk gelince bir rüzgar eserse yeter.
Ben üç litre mazot karşılığında selyozu
Kırlarda misirle hepsi kurudu.
Dolu yağarsa
Hani su nerede?
üç litre mazot demiştik.
Kendine neyle sulayacağız?
gerçi doluda e, şey yapar, e, çekmeyince kopuyor ya dolu vurduğu yerden.
yedi liradan yirmi bir lira. yirmi bir lira. Doğru mudur şu anda?
Evet.
Ama dolu da o şekilde
yirmi bir lira.
Evet.
suluyor ya çok.
Bizim dönüm başında çekmesi, çırpması,
Fakat şey zayıf olur. Yani çok deli yağarsa dolu o ayrı.
ıslaması, soyması, kurutması, ondan sonra pazara, Germeç pazarına getirmesi, Taşköprü pazarına getirmesi, fabrikaya katılması demek bir dönüm yerden yüz seksen kilo ile iki yüz kilo kendir elyafı elde edilir.
Güzel bir haber alır inşallah.
Doğru mudur?
Aynen. Evet.
Doğru.
Aşağı yukarı.
Daha yüz seksen kilo, iki yüz kilo yaptığımızı yapalım, dört bin lira. Biz veriyoruz.